Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese merhaba. İddaa gazetesi olarak e, bugün için sekiz maç belirledim sizlere. Bunların yorumlarını yapacağım. Bunların içinden de iki ya da üç en güvendiğim maçı söyleyeceğim sizlere. Bu şekilde istediğiniz gibi siz de değerlendirebilirsiniz. E, dün paylaştığımız pazartesi günü için e, yedi maç vardı. yedide altı geldi arkadaşlar. Bir tanesi e, tahminimiz gibi olmadı. Üst dediğimiz maç alt bitti. Aaro Grasshoppers maçı. Ama yedi maç vermiştik. Bunun altısı tuttu. Ve bunun içinden en güvendiğim üç tane maçı vermiştim. Bunlar da tuttu. Takip eden arkadaşlar biliyorlar. E, herkese bol kazanç diliyorum. Değerlendiren, oynayan, kazananlara hayırlı olsun diyorum. Gelelim bugüne. Bugün yirmi dört Kasım iki bin yirmi Salı. Dediğim gibi sekiz maç. Bunların içinden iki ya da üç en güvendiğim maç. Şimdi ilk maçla başlayalım. İlk maçım yirmi kırk beşte Hollanda ikiden e, P S V iki Utrecht iki maçı. Bu maçta ilk yarı bir buçuk üst diyorum. Oranı bir seksen. İkinci maçım yirmi elli beşte Şampiyonlar Ligi grup elemeleri Krasnodar Sevilla maçı. İlk maç Sevilla'nın evinde çok çekişmeli geçmişti. üç iki bitti. Ee, Krasnodar çok iyi oynadı o maçta. İki tane gol attı. Ee, bu maçta da yine karşılıklı gol olacağını düşünerek bir elli beş orandan karşılıklı gol diyorum. Ee, sonraki maçımız İspanya ikiden saat yirmi birde Girona Malaga maçı. Bu maç biraz kısır geçecek gibi görünüyor arkadaşlar. Yani genel kanı o yönde, e, istatistikler o yönde. Ben bu maçta ilk yarı bir buçuk üst diyorum. Pardon, ilk yarı e, gol olur diyorum. sıfır beş üst, oranı bir elli. Girona Malaga ilk yarı sıfır beş üst bir elli orandan. Sonraki maçım yirmi bir on beşte Peru Ligi'nden Universitario Carlos Stein maçı. Burada maç sonu iki buçuk üst, oranı bir elli. Ee, saat yirmi üçte Şampiyonlar Ligi elemesi Lazio Zenit. Bu maçta maç sonu bir artı bir buçuk üst diyorum. Maç sonu bir artı bir buçuk üst. Oranı bir yetmiş. Lazio alır ve maç bir buçuk üst biter.
Sonra saat yirmi üçte yine Şampiyonlar Ligi ile, e, elemesi Manchester United Başakşehir maçı. E, bana göre bu maç Manchester'ın handikaplı galibiyetiyle bitecektir arkadaşlar. Bir handikap diyorum. Maç sonu bir ve handikap oranı bir altmış. Manchester bir handikapla kazanacaktır. Görüşüm bu yönde. Son iki maçımıza geliyoruz. yirmi üç otuzda İspanya ikiden Lugo Real Oviedo maçı. Bu maçın da kısır geçeceği bir e, kanı var genel istatistiklerde. Ben bu maçta maç sonu bir buçuk üst diyorum. Oranı bir kırk, bir buçuk üstte bir de bir kırk oran açmışlar. O açıdan kısır beklenen bir maç. E, Lugo Oviedo maçına maç sonu bir buçuk üst ve bir kırk orandan diyoruz. Ve sekiz maçın son maçı yirmi üç otuzda Peru'dan e, Cusco Cesar Vallejo maçı. Bu maçta da arkadaşlar ilk yarı gol olur diyorum. sıfır beş gol üstü. Ee, ilk yarı gol olur. Oran bir otuz beş. Şimdi ben bunların toplam oranını almıyorum. Dediğim gibi bunları değerlendiriyorum, analiz ediyorum sizler için. Kendim için, hepimiz için. Ee, ve bu maçlar arasında en güvendiğim maçlar e, yirmi elli beşteki Şampiyonlar Ligi elemesi Krasnodar Sevilla maçı bir elli beş orandan karşılıklı gol var. Ee, yirmi bir on beşte Peru'dan Universitario Carlos Stein maçı. Maç sonu iki buçuk üst demiştik bir elli orandan. Bunlar, bu ikisi en güvendiğim iki maç. Ee, zaten tek maç oynanılabilir özelliği var Krasnodar Sevilla maçının. Ama üçüncü bir maç diyorsanız ki üçüncü maç olarak da e, yirmi üç otuzda Cusco Cesar Vallejo Peru Ligi'ndeki maç ilk yarı gol olur. Oranı bir otuz beşten değerlendirebiliriz. Bu üç maç, yani ilk iki maç ve üçüncü maç en güvendiğim maçlar olarak bu sekizli grupta e, sizlere sunabilirim. Herkese bol şans diliyorum. Görüşmek üzere.